Herkese merhabalar. Bugün daha önce üç yüzlüsünü yaptığımız Kaloidocycle'ın dört yüzlüsünü yapacağız. Ama bir farkla bugün şablondaki kendi hazır desenlerimden değil, kendimiz tasarımımızı oluşturacağız boş şablon üzerinde. Evet, başlıyorum. Dikkat etmem gereken şey her sıradaki her bölümün aynı desene sahip olmasına dikkat ediyorum ve aynı renklere boyuyorum. Hadi şimdi desenlememizi yapalım. Daha sonra katlama ve kesme işlemlerinde tekrar anlatmaya başlayalım. Tıpkı üç yüzlüde olduğu gibi dört yüzlünün de şablonlarını Burcuyla Sanat Instagram, Burcuyla Sanat Facebook sayfalarından edinebilirsiniz. Boyama işlemimizi tamamladık. Şimdi artık kesme ve katlama işimizde. Kesimimizi yaptıktan sonra cetvel yardımıyla çizgilerin üzerinden makasla çizik atıyoruz. Kesmiyoruz, çizik atıyoruz. Bu bizim katlamamızı daha kolay hale getirecek. Makasla çizdiğimiz, cetvel yardımıyla çizdiğimiz yerlerden geriye doğru katlamalar yapıyoruz. Bütün çizgileri geriye doğru katlıyoruz.
Sonra da normal yönünde katlayıp yapıştır yazan kısımları piritle yapıştırıp karşılıklı iki yüzeyi bir araya getirmeye çalışıyoruz. Evet, bu şekilde karşılıklı bir araya getiriyoruz. Sonra da uç tarafında yazan yapıştır kısmını piritle kaplayıp karşılıklı iki ucu bir araya getiriyoruz. Üç boyutlu çalışmamızı daha sağlam hale getirmek için kesişim yerlerini bantla kaplıyoruz. Bu şekilde içten dışa çevirirken bozulmadan oyuncağımızla oynayabiliriz. Gördüğünüz gibi dört yüzlümüz hazır. İster üç yüzlü olarak yapabileceğiniz Kaloidocycle'ı isterseniz dört yüzlü olarak da yapabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.